İlerleyin arkadaşlar. İlerleyelim arkadaşlar.
Böyle ilerleyelim. Bırakmıyor ya. Sen bir de sinirli yapın. Evet ama havay.
Yaşasın hayat! Nükleere inat! Yaşasın hayat!
Nükleere inat! Yaşasın hayat!
Hakan Hoca'ya bir açsanız arkadaşlar.
Ne haber? Daha gidebilir miyim? Haydi açılalım biraz daha.
E şey yapalım.
İstemiyor aldım.
Birkaç ay içinde e, ekipmanı ve yakıtı do- reaktörde doğ- test edeceğiz şeklinde açıklamalarda bulunmuştur. Yani şu anda yarın yapılacak işlemde nükleer yakıtın yüklenmesi ve santralın çalıştırılması gibi bir e, ihtimal mevcut değildir. Koşulda nükleer yakıtın Mersin Akkuyu'ya getirilmesini kabul etmiyoruz. Ne dünyada ne ülkemizde nükleer santral istemiyoruz. Ülke geleceğimizin nükleer felaketlerle yok edilmesine izin vermeyeceğiz. Ülkemize felaket getirecek nükleer santrallara karşı duyarlı tüm kurumları ve nükleer karşıtlarını mücadeleye daha yoğun bir şekilde çağır, çağırıyor. Mali açıdan büyük kamu zararı doğursa da nükleer santralı kapatacağız demeyen hiçbir siyasi partiye oy vermeyeceğimizin altını çiziyoruz.
Sorunudur. Depremde nasıl öle öle öğrendik ne yazık ki. E, nükleer santralda da nükleer felakette öle öle ölmek istemiyoruz, öğrenmek istemiyoruz.
sekiz yaşındayım, üçüncü sınıfa gidiyorum ve Mersin'de ve dünyada nükleer santral olmasını istemiyorum.
Çok teşekkürler.
Bu nükleer santral istihdam sağlamayacak. Bu nükleer santral yeni yeşil enerji değil. Bu nükleer santral ölümdür.
Yılda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde defalarca Akkuyu Nükleer Santrali projesini meclis kürsüsünden basın açıklamalarıyla ve Forum Enerji'yle dile getirmiş bir kardeşimiz olarak diyorum ki Mersin Akkuyu Nükleer Santral projesi Mersin'in katlidir.
Anlatıyoruz. Daha nasıl anlatalım bilemiyorum. Bilal'e anlatır gibi anlatıyoruz. Yine de yine de kulakları kapalı.
Galiba, galiba bunu başka türlü anlatmamız lazım arkadaşlar. Öyle bitireyim sözlerimi. Siyaseten güçlü bir şekilde anlatmamız lazım. Tarihin çöplüğüne on dört Mayıs akşamı Erdoğan rejimini ve nükleer çöplük planlarını tarihin çöplüğüne atarak anlatmamız lazım.
Bir gün. Hem Çernobil'in yıl dönümü olması vesilesiyle böyle bir gün, hem de aynı zamanda bu kadar uzun süreli ve bu kadar dirençli bir mücadeleye rağmen e, nükleer tehlikenin yaratacağı risklerin bu kadar uzun yıldır bilimsel raporlara ve haklı bir mücadeleye dayanarak söylenmesine rağmen bugün çok tehlikeli ve bunlara inat bir adım atılıyor.
Çalışma koşullarımız çok kötü diyen işçiler işinden atılıyor ve her gün biz nükleer santralde işçilerin ölüm haberlerini alıyoruz. Bugün işçilerin kanı canı pahasına yükselen nükleer santral yarın milyonlarca insanın ölümünü hazırlayacak bir canlı bomba olarak bizim tepemizde sallanacak.
Ee, biz de Mersin Barosu olarak nükleer santralin bir insan hakkı sorunu olduğunu düşünüyoruz. Sağlıklı yaşamak, sağlıklı bir çevrede yaşamak herkesin hakkıdır. Nükleer santral bizim sağlıklı bir çevrede yaşama hakkımızı ihlal etmektedir. altı Şubat tarihinde on bir ilimizde meydana gelen deprem doğaya ve bilime düşman bir politikanın ürünüdür. Ee, bu depremde yaşananların hepsinin bize ders olması gerekirken hala Mersin'e üç yüz kilometre uzaklıkta e, olan depremin ardından Mersin nükleer santral kurma inadından vazgeçilmelidir. Mersin Barosu olarak tüm yurttaşlarımızı
Çekirdek eridi ve çıkan yangın sonucu oluşan nükleer serpinti bulutu Türkiye dahil geniş bir alana yayıldı. O yıllarda Karadeniz sahillerinde yaşayan pek çok genç insan kansere yenik düştü. Yapılan araştırmalarda toplamda altmış bin insanın kansere yakalanacağı ve bunlardan otuz bininin öleceği yapılan araştırmalarda bulgulanmıştır. Felaketten
Bir seçimlere gidiyoruz. Ee, biliyoruz ki bu seç bu nükleeri durdurma işi aynı zamanda iktidarı göndermekten geçiyor. Çünkü bu iktidar deprem sürecinde de gördük, İnsanların hayatını yok sayıyor ve sadece kendi bekasını, kendi varlığını önemsiyor. O yüzden bizler doğadan yana, insandan yana, çocuklardan yana, kadınlardan yana yeniden bir hayatı hep birlikte kurmak zorundayız. Ve buna hep birlikte nükleeri çöpe göndererek ve nükleer santrale izin vermeyerek yapacağız.
Sermaye politikaların çıkarları neyi gerektiriyorsa bunu yapıyorlar. Doğa düşmanı politikalar Rağmen, yaşam düşmanı politikalara rağmen, ölüm tehdidine rağmen bunu yapıyorlar. Ve bu yakıtın gelmesi bizim açımızdan bir katliam zeminini açacak esas noktalardan bir tanesi olacak arkadaşlar. Bu açıdan diyoruz ki nükleer yakıta da geçit vermeyeceğiz. Akkuyu'nun, Mersin'in nükleer çöplük haline getirilmesine de geçit vermeyeceğiz. Ve ama yüksek sesle söylememiz gereken bir şey daha var ki nükleer santralleri sadece istemiyoruz değil, kapatacağız, kapatacağız ve ekolojik bir toplumu mutlaka kuracağız.